Sert çizgileri, dik çizgileri örnek göstermiştik. Şimdi yatay çizgiler veyahut da efendim yuvarlak yumuşak çizgileri nasıl yapabiliriz? Yine kendi içerisinde kendimizin elimize hakim olabilmemiz için kendi içerisinde bir kare çiziyoruz. Kare içerisine hızlı hızlı sağdan sola, soldan sağa istediğimiz gibi ne yapıyoruz? Yumuşak çizgiler çizebiliyoruz. İsterseniz bu taraftan alın bu şekilde. İsterseniz bu taraftan gelin, ne yapıyorsunuz? Elimizi yuvarlak çizgilere alıştırmış oluyoruz. Yine üçgen çizerek üçgenin içerisinde küçükten büyüğe doğru bu şekilde çalışmalar yapabilirsiniz. Burada bu kalıp içerisine sokmamızın sebebi elimizin alışmasıdır. Elimiz buradan başlayarak bu tarafa doğru ne yapıyor? Belli bir sistem içerisinde, bir sıkıntı içerisine giriyor diyelim. Elimizi dışı, bakın şu şekilde değil, dışarı taşmalar olmasın resimde. Dışarı taşmalar olmaması için ne yapıyoruz? Elimizi bu şekilde soldan sağa, sağdan sola ne yapıyoruz? Yuvarlak çizgiler çiziyoruz. Yine kareler oluşturarak bu kez yukarıdan aşağı, hep elimiz aynı şekilde duracak diye bir şey yok. Bu şekilde buradan ters yönde yuvarlak çizgiler çizebiliriz. Bu tür çalışmalarımızı çoğaltırsak bundan sonra küp, silindir, dikdörtgen prizma, kare prizma gibi çalışmalarda ne yaparız? Çalışmalarımızı geliştirebiliriz. Yine burada olduğu gibi bundan sonraki dersimize ışık gölge olacağı için ne yapabiliriz? Çalışmalarımızı çoğaltabiliriz. Sizlerden resme ilk başlayanlar, amatörce uğraşan kişilerden ilk isteğim nedir? Kendi içerisinde yuvarlak çizgiler çizmek, devamlı bilekten çalışmanızı istiyorum. Bilek hareketi yapmanızı. Çünkü elimizi kağıda koyduğumuz zaman nedir? Elimiz güzel hareket etmez. O nedenle şu çizgiyi çizemeyiz. Ne yapabiliriz kendi içerisinde? Şöyle kesik gideriz. Elimiz hareket edemez güzel. Elimizi kağıda dayatmadan şu şekilde ne yapıyoruz? Sağa sola giderek yuvarlak ya da yumuşak çizgiler ne yapıyoruz? Çiziyoruz. Sizlerden isteğim, evde otururken, kantinde otururken, arkadaşlarınızla konuşurken elinizin alışması için nedir? Bu şekilde yuvarlak ve yumuşak çizgiler oluşturmanızdır. Diğer derste buluşmak üzere.